Allah Azze ve Celle göklerin mülkü O'nundur diyor ayet-i kerimede kendisi için.
Allah Azze ve Celle göklerin mülkü O'nundur diyor ayet-i kerimede kendisi için.
Güneş, ay, yıldızlar, gezegenler sadece nesnel olarak mı Allah'a aittir?
Güneş, ay, yıldızlar, gezegenler sadece nesnel olarak mı Allah'a aittir?
Hayır.
Hayır.
Tüm varlıklar O'nun mülküdür.
Tüm varlıklar O'nun mülküdür.
Ne demek? Söz sahibi tek O'dur.
Ne demek? Söz sahibi tek O'dur.
Yeryüzü için de aynı şey geçerli.
Yeryüzü için de aynı şey geçerli.
Bakınız, insanın gözünün görebildiği veya göremediği, yeryüzünde yaratılmış olarak bulunan her şey Allah'ın mülküdür.
Bakınız, insanın gözünün görebildiği veya göremediği, yeryüzünde yaratılmış olarak bulunan her şey Allah'ın mülküdür.
Mesela kendimize bakıyoruz, biz Allah'ın mülküyüz.
Mesela kendimize bakıyoruz, biz Allah'ın mülküyüz.
Bunu toplumumuzun tüm kesimi aslında söyler.
Toplumumuzun tüm kesimi aslında söyler.
Mekkeli müşrikler de bunu bir ayette zaten söylüyor.
Mekkeli müşrikler de bunu bir ayette zaten söylüyor.
Yerlerin ve göklerin mülkiyetinin Allah'a ait olduğunu söylüyorlar.
Yerlerin ve göklerin mülkiyetinin Allah'a ait olduğunu söylerdeyiz.
Yeryüzü içerisinde yaratılmış olan her şey Allah'ın mülkü ise, o halde Allah'ın söz sahibi olması gerekmez mi?
Yeryüzü içerisinde yaratılmış olan her şey Allah'ın mülkü ise, o halde Allah'ın söz sahibi olması gerekmez mi?
İnsanlar Allah'ın mülkü ama insanları yöneten, insanlara hükmeden başkası.
İnsanlar Allah'ın mülkü ama insanları yöneten, insanlara hükmeden başkası.
Siz düşünebiliyor musunuz gökyüzü varlıkları için insanların bir yönetim kaygısı içerisinde olduğunu?
Siz düşünebiliyor musunuz gökyüzü varlıkları için insanların bir yönetim kaygısı içerisinde olduğunu?
Güneşin ne zaman doğacağı, ne zaman batacağı, böyle bir şey gördük mü?
Güneşin ne zaman doğacağı, ne zaman batacağı, böyle bir şey gördük mü?
Görmedik.
Görmedik.
Mesela siz bir yöneticiye şunu söyleseniz belki sizi tekfir eder.
Mesela siz bir yöneticiye şunu söyleseniz belki sizi tekfir eder.
Hep beraber bir araya toplanın ve güneşin doğuş vaktini değiştirin.
Hep beraber bir araya toplanın ve güneşin doğuş vaktini değiştirin.
Ayın batış vaktini değiştirin dediğinizde, yani sen bizden nasıl bir şey istiyorsun?
Ayın batış vaktini değiştirin dediğinizde, sen bizden nasıl bir şey istiyorsun?
Biz gökyüzünün işleyişine nasıl karışabiliriz?
Biz gökyüzünün işleyişine nasıl karışabiliriz?
Senin aklın yerinde mi?
Senin aklın yerinde mi?
Emin olun bunu söyleyecekler.
Emin olun bunu söyleyecekler.
Sizin aklınız yerinizde mi ki siz yeryüzüyle gökyüzünü birbirinden ayırmışsınız da gökyüzünün mülkiyetinin Allah'a ait olduğunu söylemiş, yeryüzünün mülkünün de kendinize ait olduğunu söylemişsiniz.
Sizin aklınız yerinizde mi ki siz yeryüzüyle gökyüzünü birbirinden ayırmışsınız da gökyüzünün mülkiyetinin Allah'a ait olduğunu söylemiş, yeryüzünün mülkünün de kendinize ait olduğunu söylemişsiniz.
Gökyüzünün mülkiyeti nasıl ki benimse aynı şekilde yeryüzünün mülkiyeti de benimdir diyor Allah.
Gökyüzünün mülkiyeti nasıl ki benimse aynı şekilde yeryüzünün mülkiyeti de benimdir diyor Allah.
Ve benim ortağım yoktur diyor.
Ve benim ortağım yoktur diyor.
Bu şirke büyük bir darbedir.
Bu şirke büyük bir darbedir.